Afyon Habertürk'ten herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün Park Afyon Pazarı'ndayız. Vatandaşlarımıza fiyatı nasıl buluyorlar onu soracağız. Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi çok yüksek buluyorum, bayağı pahalı. Meyve fiyatları bilhassa çok pahalı. Yani geçinmek zor, emekliye her şey zor yavrum.
Emeklinin işi zor. Yani 2 lira zam verdi, başka ne adam? Ben mesela geziyor alamıyorum şu an. Başı ne çıkacak?
Her şey pahalı, nasıl ucuz? 1 kilo meyve alıyorsun 75 milyon 100 lira. Pahalı.
Şimdilik pazar fiyatları iyi yavrum yani. Pek şey yüksek de değil, şey de değil. Yerli malı çıkmaya başladı zaten. Normal yani.
Hani asgari ücret alan için, emekli için fiyatlı pazarlar. Meyve de bu sene olmadı ayazdan. Dıştan geldiği için fiyatlı.
Çok güzel. Yani bunların iyisi can sağlığı. Eğer bu fiyatı çok gören olursa yetiştirsin, kendi satsın. Kendi yesin. Bu kadar basit.